İstanbul, yeryüzünün en eski iki kıtasını, Asya ve Avrupa'yı birbirine ustaca bağlayan bir dünya şehri. İstanbul, ortasından deniz geçen bilge bir şehir. Nerede, hangi tarafta olursanız olun bir karşısı vardır İstanbul'un. Şiirlere konu olmuş, romanlara, tarih kitaplarına girmiş, savaşlara neden olmuş, dünya insanlarını tek bir evrensel duruşta birleştirmiş olan İstanbul, tarihi mirasıyla da oldukça yaşlı, bir o kadar da genç bir kent. Günün her vakti farklı bir güzelliği sunan Boğaz'ın derin sularının, geçmişte olduğu gibi günümüzde de sadece görsel zenginlikleri değil, sosyal sorunları da içinde barındırdığı bir gerçek. Dünyanın en eski iki komşusu olan Asya ile Avrupa'nın yüzyıllarca bir türlü birbirine bağlanamaz oluşu, elini uzatsan ulaşacakmışsın gibi görünen her iki kıtanın da iki yakasının bir türlü bir araya gelemeyişi, İstanbul'un eski ve yeni sahiplerinin kafasını epeyce kurcalamıştı. Bir demiryolu tünelinin Boğaz'ın altından geçirilmesi düşüncesi bin sekiz yüz altmışlarda gündeme gelse de bir hayal olmaktan öteye gidememişti. Ta ki günümüze. Boğaz Demiryolu Tüp geçişinin yapımını Japon Taisei ile Türk Gama ve Nurol firmalarının oluşturduğu konsorsiyum üstlendi. Üsküdar'da dokuz Mayıs iki bin dörtte Başbakan Recep Tayyip Erdoğan tarafından temeli atılarak uluslararası standartlarda gerçekleştirilen projeye ilk olarak arkeolojik kazıyla başlandı. İstanbul'un tarihi zenginliğinin ışıltısı Marmaray Projesi ile bir kez daha kanıtlandı ve gün ışığına çıkarılan Bizans ve Osmanlı dönemine ait kalıntılar Anıtlar Yüksek Kurulu işbirliğiyle koruma altına alındı. Dünyanın en önemli projelerinden ülkemizin prestiji Marmaray Projesi, Asya ile Avrupa yakalarını demiryoluyla birbirine bağlayarak İstanbul'un ulaşım problemine köklü bir çözüm getirecek.
Proje, Gebze'den başlayıp Halkalı'ya kadar devam eden yetmiş altı kilometrelik mevcut banliyö hatlarının boğazın altına yerleştirilecek olan batırma tüp tünellerle birleştirilmesi, modern ve yüksek kapasiteli metro sistemine dönüştürülmesi, otuz altı istasyonun yenilenmesi, üçü yer altında olmak üzere dört yeni istasyonun yapılması ve en son teknolojiyle donatılmış, güvenli, hızlı ve konforlu demiryolu araçlarının alınması işlerini kapsamakta. Proje kapsamında mevcut durumdaki hat sayısı üçe çıkarılacak, iki hat metro işletmesine, üçüncü hatsa devlet demiryollarının şehirler arası yük ve yolcu trenleriyle Ankara-İstanbul hızlı trenlerine hizmet verecek. Halkalı'dan başlayıp Kazlıçeşme'ye kadar gelen bu üç hat, Kazlıçeşme'de ikiye düşerek yer altına girecek, Yenikapı ve Sirkeci boyunca ilerleyecek, İstanbul Boğazı'nın altından geçerek Üsküdar'a bağlanacak ve Söğütlüçeşme'de tekrar yüzeye çıkarak yine üç hat halinde Gebze'ye kadar devam edecek. Projede istasyonlara da ayrı bir önem verildi. Her biri ayrı mimari şaheser olarak adlandırabileceğimiz bu istasyonlar günümüzün modern yüzünü en iyi şekilde yansıtmak üzere tasarlandı. İnsanların yaşam standardı göz önüne alınarak İstanbullulara kaliteli ve modern bir ulaşım sağlamanın yanında oluşturulacak cazibe merkezleri de unutulmadı.
Proje Yenikapı'da İstanbul Metrosu, Aksaray Havaalanı Hafif Raylı Sistemi ve Esenler Bağcılar Hafif Raylı Sistemi'ne, Sirkeci'de Eminönü Zeytinburnu Tramvayı'na, Küçükçekmece'de Bakırköy Avcılar Beylikdüzü Raylı Sistemi'ne, Kadıköy'de Kadıköy Kartal Metrosu'na ve Üsküdar'da Üsküdar Ümraniye Tramvayı'na entegre edilecek, Atatürk ve Sabiha Gökçen Havaalanlarına da bağlanacak. Bu sayede İstanbul kent içi ulaşımında raylı sistem taşımacılığının yüzde üç olan payı yüzde yirmi yediye çıkacak, saatte tek yönde on bin yolcu kapasiteli mevcut banliyö hattı bu entegrasyonlarla ve iki dakikalık sefer aralığıyla saatte tek yönde yetmiş beş binden fazla yolcu taşıyabilecek bir banliyö sistemine dönüştürülerek günde bir milyon insana hizmet verecek. Deniz ulaşımını tercih edip Üsküdar'dan Sirkeci'ye vapurla on beş yirmi dakikada ulaşan yolcular, tüp geçişle sadece dört dakikada ulaşabilecek. Aynı şekilde Bostancı'dan Sirkeci'ye otobüsle yetmiş beş dakikada, otobüs ve vapur aktarmalı olarak kırk beş dakikada ulaşım sağlanırken, tüp geçişle bu süre yirmi bir dakikaya kadar düşecek. Böylece mevcut demiryolu feribot demiryolu kombine sistemiyle yaklaşık yüz seksen beş dakika olan Gebze-Halkalı arası sefer süresi Marmaray projesiyle yüz dört dakikaya inecek. Marmaray projesinin boğaz geçişi batırma tüp tünel tekniğiyle inşa edilecek. Tuzla'daki kuru havuzlarda korozyona karşı tedbir alınmış şekilde doksan dört ila yüz otuz beş metre arasında değişen uzunluklarda imal edilecek on bir adet tüp tünel, Üsküdar ve Sarayburnu'na kadar kırk kilometre yüzdürülerek çekilecek ve daha sonra batırılacak. Marmaray projesinin önemli bir adımı olan tünel açma ve kazı çalışmalarında da diğer tekniklere göre çok daha hızlı ilerleme sağlayan yüksek teknolojili beş adet tünel açma makinesi kullanılacak. Projenin diğer bir önemli özelliği de büyüklüğü yedi buçuktan az olmayan bir depremi karşılayacak şekilde tasarlanmış olması. Çevreyi kirletmeyen, tarihe ve doğaya saygılı Marmaray projesinin hayata geçmesiyle özel otomobil kullanımı azalacak, buna bağlı olarak trafik yoğunluğu, hava kirliliği ve enerji tüketiminin yanı sıra trafikte bulunan insanların sayısı da büyük ölçüde azalacak. Böylece İstanbul'u yaşaması gittikçe güçleşen bir şehir haline getiren ulaşım problemi önemli ölçüde çözülecek.
Teknolojinin zaferi Marmaray projesiyle İstanbul gibi tarihi bir kenti yepyeni bir görünüme kavuşturmuş olacak. Marmaray. Güven, hız ve konforun adresi.